Herkese merhabalar. Burada çok güzel sanat yapan bir ablam var ve bana sürpriz bir hediye yapacağını söyledi. Bakalım, e, görüyorsunuz burada benim için kesim yapıyor ve bakalım neler yapacak. Hep birlikte izliyoruz.
Önce kabuklarından ayrılan çubuklar bu şekilde kabuklarından ayrılıyor. Kabukları soyuluyor. Kabukları soyulduktan sonra böyle beyaz çubuklar haline geliyor ve işlenmeye hazır halde ve işleniyor gördüğünüz üzere. Kabukları soyulmuş çubuklar örüme hazır hale getirildi ve örülüyor, görüyorsunuz. Sonuç ne olacak, ne çıkacak?
Emeği görüyorsunuz. Emek devam ediyor arkadaşlar. Emek kaçınılmaz bir şeydir.
Evet, örüm işlemi sona eriyor. Kenar kısımları tamamen bitiriliyor ve kenarları kilitleme yapılıyor. Ardından kenar süsü yapılacak. Hep birlikte izliyoruz. Evet, kenar süsleri için çubuklar dikiliyor. Daha kalın bir süs yapılacak. Gördüğünüz üzere saç örgüsü örümü yapılıyor. Çok muhteşem. Bu örüm de herkes yapamaz. İnanılmaz bir emek. Elleriniz dert görmesin Zeliha Hanım. Ve ördükten sonra temizlemeler yapılıyor. Şimdi kenar tutma sapları yapıldı ve kontrolleri sağlanıyor. Son olarak içindeki küçük parçalar temizleniyor. Ve kolları için özel sarım yapılıyor. Tutma yerlerinin özel sarımları yapılıyor. Çift örgü yapıyor. Daha sağlam olması için. Ve son olarak kilitleme yapıyor.
Tekrardan kilit işlemini izliyoruz. Aralarından geçirerek çok güzel bir emek var, görüyorsunuz arkadaşlar. En önemli noktalar. Ve son olarak sonuca ulaşıyoruz. İşte bize hediye ediyor.
Evet arkadaşlar, sonuca ulaştık. İşte mükemmel şaheser. Şu e, örgünün güzelliğine bakar mısınız yani? Müthiş derecede oldu. Şu saç örgüsü özellikle kalp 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 istiyor. Evet, emeğe kalp atıyoruz. Ee, Zeliha Hanım burada. Ee, burada e, emek veren emek veren el öpülür deniliyor. Bir elinizi öpebilir miyim lütfen? Annem annemizsiniz. Lütfen emek verilen eli öperiz biz. Görüyorsunuz, emek verilen eller öpülmelidir. İnsan istedikten sonra her şeyi başarır. İşte bu. Görüyorsunuz, mükemmel şaheser. Teşekkürler.